Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zombileri pataklama oyunu oynayacağız. <laughs> Pataklıyoruz, evet. Dövüyoruz. Oyunun ismi ise Zombie 2 Blocks 2 Zombie Blocks 2 Open Alpha. Ya da şöyle olabilir. Ya şöyle Zombie Blocks 2 Open Alpha ya da Zombie Blocks Open Alpha 2. Ha doğru. Zombie Blocks 2 Open Alpha'ydı, evet, hatırladım. Evet. Buradan Play Game'e basıyoruz. Arkadaşlar bunun bu tek oyunculu, bu multiplayer iki oyunculu. İki oyunculu nasıl oynanır bilmiyorum. Arkadaşımla oynamaya çalıştım daha demin. Olmadı. Evet. Start single player. Evet. Normalde siz şöyle kız olarak başlıyorsunuz. Kıyafetiniz nasıl oluyordu onu hatırlamıyorum. Kıyafetiniz hangi kıyafette? Şöyle bir kıyafette başlıyordunuz. Ben şöyle yapıyorum. Bunu erkeğe şey yapıyorum. Benim en çok beğendiğim bu. Durun. Arkadaşlar dalga geçmeyin. Bununla bu arada yüzü biraz zenci gibi, dalga geçmeyin. O tablette niye beyaz gözüküyor? Valla dalga geçmek için demiyorum. Benim en sevdiğim şu arkadaşlar. Bakın bu. Durun. Kulaklığım düşüyor kulağımdan. Evet. Arkadaşlar sol klikle şey yapıyorsunuz. A A E Royal silahım yok ki. Silah verin bana. Dur. Royal tamam. Tamam. Ne mekanlar için baş. Evet arkadaşlar durun. Evden çıkmam lazım. Aa, PlayStation var. Kır şurayı. Zombiler gelin. De sizin bir işinizden geçeyim, dur. Öyle gelme dostum. Gel. Ama ikisi birden geliyor. Ben ne yapacağım? İkiniz geleceksiniz. Hı? Hı? Sen bir gebersen sen çok özür. Allah. Gelme. Gelme bak. Gelme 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 gelme. Geber şurada. Üf. Çok eğlenceli. Zombileri pataklıyoruz arkadaşlar. Aha ölü şekil. Ama evrim geç. Ölürken bile evrim geçiyor arkadaşlar. Böyle bir zombi. Zombi beni gör. Gel şuraya. Arkadan gelmiyor değil mi zombi falan? Ona göre ben bununla rahat kapışacağım. Gel ulan buraya. O, o, o. Hayır bana vurmayacaksın. Öl şurada. A. E. Ne oldu şimdi? Durun. B. Gir B.
Tüfek sandım bir anda. Dur, bir oda vardı, o odayı arıyorum ben şu an. Bizim evde. A. E. E. Al. Durun. Ben bir oda vardı, onu arıyorum. Allah, bu dışarı açılıyor. Kapa şunu. Yere. Bu oda niye bomboş? Ya bir ev. O evin bu ev olduğundan tam emin de değilim. Vallahi. O evin bu evin olduğundan bir masa vardı. O masada hiçbir şey halletmiştim ben. İşte orayı arıyorum ben. Durun. Durun. Aha, bu evde galiba. Muhtemelen bu ev. Evet. Bu evde. Muhtemelen. Öyle hatırlıyorum. Bu ev olmaya da bilir. Diğer oda nereye açılıyor? Ya ben orayı nereden bulmuştum ya? Bu ev neredeydi? Şuralardaydı. Sanki bu evdi diye hatırlıyorum ama olmaya da bilir. Aha. Üf, envanteri nasıl açıyorduk? Ya envanter nasıl açacağım ben? D D ha dur. O F tekme atma. Ya o evi arıyorum ben. Ulan tamam, zombilerle kapışma. Aa, eve mi gireceksin? Eve mi gireceksin? Yazık. Aha. Kapıya dayanıyor. Kapıyı kırıyor. Aha. Gel lan şuraya. Öl şurada, tekmeyle geberteceğim seni şurada. Kapıyı kırmış zaten o yer. Gel şuraya. İki tane zombi peşimde şu an. Allah. Ya kaç şuradan. Tekmeyle mi geberteyim mi? Tekmeyle ikinizi de gebertirim şurada bak. Labubu labubu. O evi arıyorum ben.
Aa. Aynı zamanda soygun yapıyor gibiyiz ya. Aa, V'ye basınca yukarıdan bakış açısına sahip oluyoruz. İyi de ben envanter nasıl açacağım? Envanter nasıl açacağım ben? Ulan. O evi bana kaybettirmeyecektiniz. Orada bir sürü... Aa! Bu evde. Evet, bu ev. Sanki. Dur. Bu evde gibi. Evet, ben o zombileri nerede öldürmüştüm. Eve giren zombiye acımam aynı zamanda. Aa yok, burası değildi sanki. Dur. Allah, sen nereden girdin? Siz nasıl girdiniz? Siz nasıl girdin? Oğlum nasıl girdiniz? Bu ev lanetli. Ben kaçıyorum bu evde. Aa zombi peşimdesin. Gördün seni bir geberteyim ha. Aa dur, ikiye bas. Ha tamam. İkilesin şunu fena içinize. Gel şuraya. Şöyle kellenden vursam. Allah dur bir. Ya 3'e bas. Oo kocaman geldi bir anda, dur. Eşyalarım bende değil mi? O. Alabiliyor muyum bunları? Hayır, alamıyorum. Silah verin. Bu evde. O zaman. A. Envanteri nasıl kapatacağım? A.
Görüşürüz. Görüşürüz. Kapat şu kapıyı. Kapat şu kapıyı. Daha ya o ev nerede? Burası muhtemelen. Ya benim şu an tek istediğim silahı geri almak. Ama alamıyorum. Ulan. Başka evlere gireceğiz. Demek. Beni gören gelsin. De sizin o içinizden geçeyim mi? Hı? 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 Nasıl hissettin dostum o sırada sen? Sen beni döverken ne hissediyordun? Ha? Öleceğini bilmiyor muydun? Ha? Ölecektin. Sıra sıra evlere de gireceğiz. Dur. Giremezsin. Girebilir mi? O an nasıl girdin? Girebiliyorlarmış evlere. Şu an silah arıyorum. Tek isteğim silah bulmak. Aa, gece oldu. Yatabiliyor muyum? Yok. Gece olmasın yani. Nasıl geri gündüz yapacağım? Aa. Zombiler gelin. Oo, hepiniz benim peşimden gelin lan. Geri çekilsene. Sizden hızlıyım. Gelin ulan, korkamıyorum bu sefer. Şuraya geber. Ah, bir şey verdi. Bu ne? Dur. 5. Bomba mı? Aa, bu bir ilaçmış. Daha güçlü oldu. Zombi bildiğin. Zombi bildiğin bana meydan okuyor. He? Bana meydan okuyan geberir. E ben bunu geri nasıl gündüz yapacağım? Gelin. Gel dostlarım. Hoppa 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 hoppa. Gebereceksin şurada. Of.
Hı, gelin ulan. Aa, sohbet ediyorlar. Aa, hızlıymışsınız dostlarım. Aa, bir şey var orada. Yeşil ışık yanıyor, dur. Burada da şey diyor. Uf. Aa, mermisi var. Tamam. Koy şunu, ben bir elime bir alamıyorum bunu. Aa, Q gizleme. Aa, tamam, Q gizlemeymiş. Gelin de sizin şu silahla içinizden geç. Ha, bana can lazım. Sizi öldürünce. Allah! Bir cam kırma sesi geldi. Öl. Ne verdin bana? Fışkırtmak bazen işinize yarayabilir. Şurayı. Dur. Şöyle bir gizleyelim de. Aa, nasıl girdin lan? Aa, çok eşya var. Bir envanterimi açıp kullanmak istiyorum. Tahta. Her tahtam benim. Tamam, hadi. Hele şükür gündüz oldu. Şurada bir şey var. İşaret. Oraya gitmeye çalışıyorum bir. Aa, mermi alalım. Al mermi.
Hay ben. Envanterimi nasıl açacağım acaba? Dur. A. Uuu, durun. Durun be. Tamam. Bırak. H'ye bas. M. Ha. Diyor ki hadi. Tamam, ESC'ye bas. Şuradan dön diyor. O silah nerede? Bir silah işareti vardı. Nerede o silah? Ah. Durun. Şu evde. Şurada silah var. Mermim de yok zaten. Dur. Şuraya gizleyelim ben şimdi. Hadi. Girsene eve. Silah dediğin nerede? He. M. Evet. M. Silahı yanına durun. Durun be. Arkadaşlar bir durun. Kulaklığım düştü. Kulaklığım düştü. Dur ya, o silah senin diye nerede? Labubu labubu. Burada diyor. Buraya bir bakayım. Aa. Şurada diyor. Şurada. Aa, girdi. Gelin ulan. Nasıl girdiniz bu kadar hızlı? Eşyalarım da gitti. Al. Geberteceğim bu sefer sizi. Gelin ulan, korkum yok. Va a va ba a ba a ba a ba. Cübür. Bakalım bir şey verdim mi? Aa, bu ne? Envanteri nasıl açacağım ben ya? Envanteri açma tuşu yok mu? Envanter. Envanteri açma tuşu yok. Kütüphane alt gerek. Aa, eğilme var mı peki? Oo.
CTRL. Aa, dur geri gir. Çıktım yanlışlıkla. Neyse. Gel şuraya. Gel. Al şunu. Dur. Öl. Aa, hepsi öldürünce bir şey veriyor bence. Aa, ver. 5'e bas. Üçlü, dörtlü ne kadar zor öldünüz siz. Oha. Aha, ver. Ver. Sen bir şey düşünüyorum. Gelin buraya dostlarım. Hı? Dur. Yukarıdan bakış açısıyla oynayacağım biraz daha. Dur. CTRL'ye basınca. Ve böyle olsun ya. Yok, ben buna böyle iyiyim. Gelin ulan. Sizden korkum var sanki. Şurada bayağı eşya var. Al şunları. Al. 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 Öleceğim ama birazdan. Tüfek. Ver şunu. Ver bana. Tüfeğin de 15 mermisi var. Bir. Durun. Tüfeğim var, kimseden de korkum yok. Tüfeğim var ama kimseden korkum yok dostum. Adamın zombinin kolu mudur bacağı mı burası? Ha, koluymuş. Duvarın içinden geçmiş. Versene bir. Sen bana saldır. Ha? Bana mı saldırıyorsun? Dur. Veya ben şuna boş harcamak istemiyorum. Ölmek üzereyken kullanacağım. Yani durduk yere kullanmayacağım. Evet. E ver. Bir ara benim bir yerde envanterimi açmam lazım diyeceğim de durun. Orada ben bir mekan gördüm. Kanka gel de gel. Metal Works diye bir yer. Ben oraya gitmeye çalışacağım. Oo, orada bir sürü var. Avlarım orada.
Şunları falan al. Kovalıyorlar bir de. Metal Works. Oo, buralarda bayağı bir av var. Oha, dans etti ölürken adam ya. Ha. Birisi benim. Aa. Hayır. Biri al. Git şuraya. Sen. Sen burada tutsak. Aa. Demek ki sen de kötüydün ha? Aa. Tahta kırıyor. Birkaç tane eleman. Gelin, silahım var. Ulan. Kes adam da köyde gizle bir şunu. Gör. Ver. A, E, E. Bıçak. 3. 3'te bıçak var. Ulan ben bunu sizin fena içinizden geçerim ha. Oo, çok iyi bir bıçak ha. Oo, orada bayağı şey var. Anne. Al metal parçaları, al şunları. İşe yarar bir. Bir. En azından bir işe yarar bence. Orada da, burada da av var. Eleman var yani. Gel şuraya. Gel şuraya, beni yöretme şurada. Oo, ne oldu? Şuraya bas, gizle şunu. Yumruk uçacağım. Orada ben sanki bir şey gördüm gibi arkadaşlar. Evet. Var bir şeyler orada. Oo, mermi var. Mermi. Mermi. Mermi var. Ay şunları mermiyi takamıyor muyum ben silahıma? Gelmeyin. Gelmeyin bak. Gelmeyin. Ölmek istemiyorsanız, zaten zombi olmuşsunuz. Ölmek istemiyorsanız gelmeyin he. Ama bu kadar avla ben nasıl başa çıkacağım? Silah lazım abi. Silah şart arkadaşlar, durun. Özür dilerim.
Aa, ya bir sürü kişi var. Baksanıza adamlara. Tak mermi tak. Geliyorlar. 3'ü al o zaman. 3'ü. Çıldırıyorum. Öldüm. Neyse, bugün videomuzun da sonuna gelelim artık. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Oynatma listesi yapacağım. Bu şeyle oyunla oynatma listesi yapacağım. Görüşürüz.